Koş kızlar tuvaletine.
Hiç umurumda değil. Küçükken de girerdim.
Ne yapıyorsun? Ha.
İşte şimdi dövüş zamanı.
Uh-oh.
Hazır mısın?
Bekle.
<laughs>
Uh-oh.
Buralar karışır beyler.
Gel.
Hazır mısın?
Canım biz
Hı hı.
Ondan sonra ağlama bak.
Sorun değil.
Ağlama bak sonra.
Sorun değil.
Hadi vur.
Olur.
Hadi vur. Hadi.
Ne oldu? Gel gel.
Vursana. <laughs> Bu da çok içmiş bu, çok içmiş. Bunu boş ver. <laughs> Bu ne kardeşim ya? İçemiyorsanız içmeyin ya.
Tam şu çenemin, şu çenemin şurası.
Ya senin ağzına Öküz herif.
Bir daha vur.
Vurmayacağım.
Vur bir daha.
Defol git. Göt.
Ne oldu? He, ne oldu? Hadi vur.
Çenem acıdı.
Hadi vur bir daha. Vursana. Vur bir daha. Daha sert vur. Hiç elin acıtmıyor. Vur. Daha sert vur. Daha sert vur.
Puşt.
Daha sert vur.
Yaptığın ne kadar doğru.
Daha sert vur.
Ah canım acıyor.
Daha sert vur.
Allah belanı versin seni pis herif.
Daha sert vur dedim.
Senin ben amına koyayım. Küt. Puşt. Geber lan.
Aa. Aa. Beço.
Heh.
Hmm. Bayıldı galiba.
Ayıldığını düşünüyor musun?
Ayıttım onu işte döve döve. Aa, kaşından kan gelmiyor. He, daha sert vursana.
Defol git lan. Aa.
Hadi. Hadi.
Ben niye seninle burada kavga ediyorum?
Daha sert vur.
Ağzına tükürdüğümün herifi.
Daha sert vur. Biz niye bununla dövüşüyoruz ya?
<clears throat> Ne oldu?
Kanka.
Evet, Minik kavganız, minik kavganız.
Kanka.
Kanka.
Kanka. Ya öyle sert vurmadım canım. Onu sikeyim bayıltmışız karıyla. Ben de diyorum o kadar vurmadım.
Çağla.
Lan.
Çağla'nın yüzüne su vuralım bence.
Çağla. Bence de, bence de. Şuradan bir su al gel bakayım denizden. O kadar sert vurmadım ya. Çağla.
Lan.
Ne gerek var ya?
Büyük aşklar kavgayla başlar yazmış ya biri.
Lan Çağla kalk lan.
Ne olacaktı da karıştırmış, önemli değil. İnsanlık hali, karıştırabilirsin yani. Çık bakayım oradan, çık.
Arabadan su şişesi aldım.
Bunun gözü mözü kayıyor bunun.
Alkoldendir ya.
Şunun yüzüne bir su şey yapın bakayım. Suni teneffüs ebenin ama.
Sıçayım.
Ha, kendine geldi.
Lan.
Şuna bir su falan vursanız da şunun suratına. Allah'ım sen biliyorsun yazmış. Çok içme diyorum abi. Çok içme. İçince böyle oluyor işte. Güzel yedir bakayım.
Kalk lan kendine gel.
Kaşı mı kanıyor bunun? Öyle. Ben de.
Kalk lan. Kendine gel lan. Kalk yeni yap lan.
<laughs>
Lan ne vuruyorsun? Puşt.
Tamam kendine gelmiş.
Şunu bir...
Bırak sen de beni yere ya. Üf, niye kucaklıyorsun? Bırak lan beni yere.
Salak gibi bayıldım çünkü. <laughs>
Allah'ın salak.
Tükürdü.
Bak yine vuruyor bana ya. <laughs> Bak dedi. Ben gidiyorum ya, şu buz muz alacağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben gidiyorum ya, bak hemen o da gidiyor. Görüyor musun Beço? Beço görüyor musun?
Senin abin.
Ee?
Sen abin erkek olmayı öğret.
Ee?
Uslu durmayı da öğret.
Ee?
Bak elimde kalacaksın. Defol git başımdan.
Ya yüzün gözün kanıyor, git ya buradan.
Ben öleceğim ya Evet farkındayım zaten yüzüm.
Allah Allah ya. Şuradan ben gidiyorum.
Canımı yaktın farkında mısın?
Hadi hadi yeter artık yeter. Yeter hadi sakin olun.
Canımı yaktın farkında mısın?
Hadi bence
Kötüye bir şey olmaz. Hadi eyvallah.
<clears throat> Hyper Folkrich TV'ye de kademe bir abonelik hediye etmiş kardeşimsin. Özür dilemeyeceğim. Ne özür dileyeceğim? Ses benden özür dileyin lan chat. Ne koyayım ya. Bir oy yazıyor, bir özür de yazıyor. Kafamı karıştırdılar. Bağcıklarını bağla.
Abi bu mu son diyeceğin şey kıza?
Ne diyeyim?
Ne bileyim.
Oğlum Efecan durgun olmak bunu gerektirir.
Anladım. Tamam.
Gel şunlara şey yapalım.
Ne?
Eczaneye gidelim, bir buz muz alalım şunlara gel. Ya da sikerler. Buradan eczane 6 saat amına koyayım.
Evet. Bence de.
Gideyim de bir özür dileyeyim bari. Sikerim buradan harbi. Yok oğlum, özür dilemek lazım, evet de üçlük yani. Ayıp ayıp. <clears throat> Çağla.
Kim vurdu diye gittim.
Efendim?
Ben özür diliyorum senden.
Sana da mı geldi?
Yok. Salladı bana.
Yok, özür dilemesen benden sorun değil.
Yok yok, özür dilerim.
Yok, özür dileyen insanları sevmiyorum ben. Benim de hatam var, kusura bakma.
Önemli değil.
Tamam, sorun değil. Hadi gidelim ya.
Hadi. <laughs> Hiç unutma.
Bravo.
Tipini sikeyim senin.
Bravo. Sorunlarınızı çözmeye başı bravo. Bildiniz mi? Bravo.
Biliyorum. Sen de benden hoşlanıyorsun.
Üstüne gelelim.
<laughs> Hadi gidelim ya.
Sizin araba nerede?
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Böyle bir şey hissediyorum dedi.
Yani onun ilk öpücüğü senden.
Ben de o his.
İlk el tuşun bile.